Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Malawi İzmir Akvaryumu gezdim. Bayağı güzel bir video oldu. Bu da güzel videolar olduğu gibi bu pazar günü 9 Nisan pazar günü saat 10'da yayında olacak bu video. Bunu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Memnun kalacaksınız yani, öyle söyleyeyim. Bayağı güzel bir, çok kapsamlı bir pet shop zaten. Pet shop demeye bin şahit lazım. Toptan satıyorlar zaten. Parakende de satışı var. Yani hayatımda görmediğim balıkları gördüm burada. 9 Nisan Pazar günü saat 10'da görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi hobiler.
Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de her gün eklediğim videolardan o saniye haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video ekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümüne girerekten eklediğim bütün videoları istediğiniz kategoriler halinde, playlist halinde hiç duraksamadan alt alta izleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.